Bismillahirrahmanirrahim. Çok değerli, çok aziz online Kur'an kursu ve yeni programımız Yuhafizûn programının takip eden, katılmak isteyen değerli kardeşlerim, hepiniz program tanıtımımıza hoş geldiniz. Evet, bu program daha önce dört Eylül'de başlayacağını söylediğim program. Seste hafif bir yankı var, onu azaltayım bir saniye. Evet, herhalde ses daha iyi oldu şimdi. Değerli kardeşlerim, bu program e, ayın dördü itibariyle başlayacak. Programda birkaç yenilik daha yaptım ve bayanlara özel bir durum var. Onu nasıl aşacak bayanlar? Bu konu hakkında hemen kısa bir bilgilendirme yapacağım. Evet, Yuhafizûn programı diyoruz artık bu programın ismine. Ee, yani ilk ismiyle Yeni Usul Hafızlık ve Namazda Tekrar programıydı. İsmi uzundu. Ee, Yeni Usul Y U başlığını kullanıyordum ben. Sonra Yuhafizûn, yani muhafaza edenler, muhafaza ediciler manasında bir Arapça ibareye e, kısa bir isim olsun diye bu ismi tercih ettim. Belki manası tam olarak verdiğim şeklinde olmayabilir ama Yuhafizûn, yani kısa bir isim olsun diye bu programımızın ismi oldu. Ee, hemen programımızı tanıtacağım değerli kardeşlerim. Ee, daha önceki e, açıkladığım şeyden biraz farklılıklar neler var? Ee, gördüğünüz üzere şurada ben de şeyle tıklama şeyiyle göstereyim. Evet. Burada gördüğünüz e, dört Eylül itibariyle başlıyor. dört Ekim'e kadar bir aylık programı daha önce açıklamıştım. Şimdi değerli kardeşlerim, burada şu eklemeyi yaptım. Teheccüd veya sabah namazında tilavet kısmını ekledim. Ee, bu önceki gösterdiğimde yoktu. Burada yirmi dakika yatsıdan, yatsı namazından sonra başlıyordu program. Sabah namazında birinci sayfanın ezberi, ertesi gün ikinci kez yani ayın altısında bu birinci sayfa öğle namazından sonra tekrar ediliyor. İkindi namazından sonra ezber veriliyor. Bu şekilde programı zaten hatırlayacaksınız. Tanıtımını yapmıştım. Bakın buraya namaz sütununu ekledim. E, teheccüd de olabilir. Yani biraz daha genişlettim. İsteyen teheccüde, isteyen sabah namazında, isteyen her ikisinde de okuyabilir. Birinci sayfa bakın e, tekrarlardan geçiyor. Ezber olarak veriliyor. Tekrar iki tekrar daha yapılıyor ve burada ayın onunda sabah namazının e, birinci rekatında veya ikinci rekatında veya ikisinde birlikte veya sünnetinde de, sabah namazının sünnetinde de okunabilir. Yani e, burada sabah namazında verilmesini planladık ve bunu buraya yerleştirdik. E, ertesi gün ikinci sayfa dönüyor. altı tekrardan sonra, sonra üçüncü sayfa, sonra dört, sonra beş gördüğünüz gibi ve ayın on beşinde serbest. Çünkü iki gün aralıklı cumartesi pazar ezber yapılmayan bir program demiştim. Cumartesi pazarın e, serbestliğinden dolayı e, programımız bu şekilde rahat gidiyor. Yani ayın yirmi, e, on yedisine geldiğimizde yirmi bir tekrar başlıyor. Bakın altı tekrardan sonra. Yani programda sadece şu sütunu ekledim. Diğer programı ilk anlattığım programla aynı. Burada kolaylık açısından bu namazların hangi namazda hangi sayfa okunacak bunun takibinin daha kolay olduğu bir e, çizelgeye dönüştü. Bu şekilde devam edecek program. E, gelelim bayanların özel durumlarına. Değerli kardeşlerim, cumartesi pazarları programdan çıkardığımda program e, gördüğünüz gibi yirmi üç güne, yani birinci cüz birinci sayfa, şu şekilde göstersem belki daha iyi anlaşılır. E, cüz bir sayfa bir, cüz iki sayfa bir. Yani programımızın ilk oluşum şekli böyle. Bu C sıfır bir yani cüz sıfır bir, C sıfır iki cüz sıfır iki yani ikinci cüzün birinci sayfası, ikinci cüzün ikinci sayfası diye gidiyor. Yani programın ilk oluşum şekli bu şekildeydi. Ee, dediğimiz gibi cumartesi pazarlar tatil olan yerleri E, programdan çıkardığımızda program bu şekilde dönüşüyor. Bunu da bayan e, talebelerimiz kullanabilecek. Niçin? Cumartesi, pazarları onlar derslerini yapacaklar. Aynen programı devam ettirilecekler. Çünkü onların e, ayda bir meydana gelen adet dönemi olduğu için onlar o, cumartesi, pazar izinlerini sanki toplu kullanacaklar sekiz gün birlikte. O yüzden yirmi üç günlük bir program, e, yani ayın bir ayda otuz günlük bir ayda otuz bir gün veya e, tam yedi sekiz gün e, program tatile girdiği için onlar tatil yapmadan programa devam edecekler. Bu şekilde bir liste oluştu. E, ve bu sistemde mesela e, birinci günden başlayıp aynen bu şekilde ezberlerine devam edecekler. Verecekleri ezberler zaten hangi namazda, ne zaman, ne zamandan önce hepsi detaylı yazılmış durumda. Burada programda yeni bir değişiklik daha yaptım değerli kardeşlerim. Ramazanları dahil ettim. Ee, yirmi sayfa yirmi sayfa devam eden program e, son e, dört kırk sayfa yapılıyordu. Bu yirmi sekiz aylık bir süreç, birinci süreç. Tabi bunu da tercih eden olabilir ama bence çoğunluğun kişinin yapabileceği sistem bu sistem olacak. E, çünkü yirmi sayfa belli bir süre sonra hafızamız açılıyor. Daha çok ezber yapabiliyoruz. Dolayısıyla sekizinci ayda, yani sekizinci ay Ağustos ayına denk geliyor. Gelecek Ağustos'a, bu Ağustos Eylül'de başlayacağız programa. Gelecek Ağustos'a kırk sayfaya çıkılacak. Yani bir sene boyunca yaklaşık on bir ay yirmi sayfa verilecek. Ramazan'ı da dahil ettim. Niçin? Şöyle düşündüm. Ramazan'da sistemden çıkılırsa bu sefer ee, geri dönüşler çok zor olabilir. Ramazan madem Kur'an ayıdır, e, Kur'an'ın daha çok okunması, tabii e, isteyen tabii ki hatmini, ekstra ezberlerini, baştan sona mukabelesini de okuyacak ama bu programı da bırakmayacak. Çünkü Ramazan'da böyle bir e, tehlike olabilir diye düşünüyorum. Programdan kesinlikle çıkmak yok. Zaten program kendi içerisinde tatilleri var. E, ekstradan bir ara verme programını da bu şekilde burada çıkarmış oldum değerli kardeşlerim. Bunu da bildirmek istiyorum. Ve böylelikle tam yirmi ay sürüyor. Ramazanlar dahil.
Toplam yirmi ay sürüyor. Bu şekilde programımız daha net bir şekilde oluştu. Dediğim gibi gelecek yıl Ağustos ayında kırk sayfaya çıkılıyor. E, bu şekilde dokuzuncu ay on, on bir, on iki e, ve son Ramazan'da, yani bir Ramazan, ikinci Ramazan'da bu iki bin yirmi üç yılındaki Ramazan, bu iki bin yirmi dört yılındaki Ramazan ayı diyelim. E, İnşallah hafızlığı tamamlanacak. E, bu programa başlayan kişilerin e, şöyle gösterelim. İkinci e, iki bin yirmi dört yılının e, iki bin yirmi dört yılının Nisan Ramazan ayı diyelim. Nisan, Mart gibi, yani Ramazan ayının içinde inşallah hatim. Kadir Gecesi'ne inşallah hafızlığı taçlandıracağız. Programı bu şekilde son şeklini veriyorum değerli kardeşlerim. İnşallah iki bin yirmi dört yılının Ramazan ayında Kadir Gecesi'nde hafız olma hedefinde olan, idealinde olan kardeşlerimiz için oluşturulmuş bir program. Ee, Kadir Gecesi diye de belirtelim. Evet. Bu şekilde programımızı e, sizlerle paylaşmış oluyorum. İnşallah Rabbim muvaffak etsin katılacak kişileri. Ee, ben, ben de bizzat katılacağım, programı uygulayacağım, takip edeceğim. Evet, programımızın takvim şeyini de bu şekilde açıklamış oldum. Ya birinci süreci e, iptal edebiliriz. İkinci süreç de çok zor. kırk sayfaya bir anda çıkmak çok zor. En ideali dediğim gibi hem Kadir Gecesi'ne odaklı, Ramazan'da biteceği için e, yirmi ay sürecek güzel, ideal bir program oldu. Yani son hali bu süreç takip edilecek. Hemen e, bayanlar için o bilgiyi de hemen şuradan so yapalım. Bayanlar regl döneminde ezber yapacaklar mı? Değerli kardeşlerim, bayanların e, bu dönemde ezber yapması zor. E, Diyanet İşleri Başkanlığı eğitim amaçlı programlarda e, böyle bir cevaz veriyor Diyanet'in sitesinde veya bu yönde görüş bildiren alimler var. Çünkü eğitim amaçlı, öğrenme amaçlı farklı bir amaç taşıyor. Ama şu bir e, hadiste geçen ifadesiyle, yani e, bir bayanın e, ibadet kastı ile, ibadet maksadı ile e, Kur'an okuması e, caiz değil değerli kardeşlerim. Dolayısıyla biz her ihtimale karşı zaten sistemimizi oluşturduk. Bayanlar yirmi gün adet döneminde de, pardon yirmi gün diyorum, sekiz günlük bir adet döneminde de ara verebilecek ama programdan kopmayacak. Yani otuz günlük bir ayın yirmi günü programı uyguladığımız için bayram bayan kardeşlerimiz de bu regil döneminde, adet döneminde programa devam edebilecekler. Hemen onunla ilgili e, tabloyu daha detaylı şöyle bir göstereyim. E, şuradan göstereyim. Evet, şu daha güzel görünüyor. Şimdi değerli kardeşlerim, burada gördüğünüz üzere e, dokuzuncu gün diye bir bayan adet dönemine girdi. Bakın programı yirmi dördüncü cüz, pardon yirmi dördüncü sayfa, yirmi dördüncü sayfayı dinleyecekti. E, bu dinlemesini eğer yatsıdan sonra döneme girdiyse bırakıyor. E, yarınki sabah e, yirmi üçüncü sayfanın ezberi yapılacak. İşte tekrarlar vesaire. Yani programını olduğu yerde bırakıyor. Adet dönemine giriyor. Adet dönemini tamamladıktan sonra yedi sekiz gün tekrar bakın on yedinci gün, dokuzuncu gün ayın on ikisiydi. Adet dönemine girdi. Programını bıraktı. E, tabii bu bıraktığı dönemde de dinleme yapabilir. Dinlemenin caiz olduğuna dair zaten e, ilmihallerde verilen bilgiler var. E, yani dinleme konusunda e, bir problem yok. Caiz. Eğitim amaçlı zaten bir programa katılıyor. Yani burada birinci cüzden itibaren beş, birinci sayfalar pardon iki, üç, dört, beş, yirmi birinci sayfa, yirmi iki, yirmi üç bu sayfaları bu dönemde tekrar tekrar dinleyebilir. Dinleyerek yani bir nevi hafızasını tekrardan sağlamlaştırabilir, ezberlerini sağlamlaştırabilir. Ama okumak e, yönüyle bir programda engel oluyor. Dediğim gibi ayın yirmisi geldiğinde tam sekiz gün sonra on yedinci gün programına tekrar kaldığı yerden devam edecek. E, dilerse yirmi dörtten başlayacak, dilerse yirmi beşten başlayacak. Artık veya şu ortada kaldığı ortadan e, zaten bu çizelgeyi işaretleyerek devam edecek. Nerede kaldığını bilir, görebilir. Buradan programına aynen devam edecek. Bakın otuzuncu güne geldiğimizde ayın üçü oluyor. Yani program, e, tam bir ay içerisine oluşturulduğu için e, cumartesi pazarlarla da sekiz gün e, programda e, dinlenme imkanı olduğu için bir bayan kardeşimiz tabii sadece adet döneminde dinlenecek ve programı e, aralıksız devam edecek ve ayın otuzu, pardon ayın üçüne geldiğimizde, yani program dördünde başlamıştı. üçü itibariyle tam otuzuncu otuzuncu günde programa tekrar dönecek ve aylık yirmi sayfayı bu şekilde yapmış olacak değerli kardeşlerim. Bunu da bu şekilde açıklamış olalım. Evet değerli kardeşlerim, programımız hakkında vereceğim bilgilerden son bir tane daha açıklamamız kaldı. Onu da hemen bildirelim. E, nasıl kayıt olacağız? Değerli kardeşlerim, kayıt için Telegram grubumuz var. Telegram gruplarımıza sizleri alacağız. Hemen şuradan gösterelim Telegram gruplarını. Evet. Bakın burada benim Telegram kanalım, e, Telegram bilgisayardan takip ettiğim programa girdiğimizde burada zaten online Kur'an okullarının okullarını da görüyorsunuz. bir, iki, üçüncü, dördüncü, beşinci okul ve altıncı okul. altıncı okulun mezunları e, bu programa katılacak. Zaten hafızlık için oluşturulmuş bir kanal altıncı okul. Hafızlık namazı kılınıyor bu namazda. Hafızlığa niyet ediliyor ve öylelikle hafızlık süreci başlıyor. Ben bütün e, herkesi buna davet ediyorum. Öncelikle hafızlık yapmak isteyen kardeşlerimiz muhakkak bu altıncı okulu bitirsinler. altıncı okulda dört sure var ki bu dört surenin ezberlenmesini Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali'ye tavsiye ediyor. E, bu sureleri ezberledikten sonra bir hafızlık namazı kılınıyor dört rekat ve ondan sonra niyet ediliyor hafızlığa. Ben kendi hafızlığımdan önce de, de bunu yaptım. Ve bunu yapan kardeşlerimizden birisi de hafız oldu. Hanım. Ee, onun da belgesini buradan göstereyim size. Onun kendisine hafızlık yedi A şubemizin mezunu.
yedi A şubesinden elhamdülillah bir hafızımız mezun oldu ve bizim bu programımızla e, yani Yuhafizûn programının ilk versiyonuyla, ki bu ikinci versiyonu daha daha güzel bir hale dönüştü. İnşallah e, yedi B ve yedi C şubelerini oluşturduk hafızlıkta. yedi C şubesinde de kayıtlara başladım. E, nasıl kayıt olacağız değerli kardeşlerim? Öncelikle e, Yeni Usul Hafızlık Okulumuzun e, Telegram kanalına abone oluyorsunuz. Bu adresi kullanıyorsunuz. Hafizlik alt slash yeni alt slash usul diye. Zaten Telegram'a hafizlik diye yazarsanız e, hemen çıkar. Mesela ben örnek göstereyim. Buraya hafizlik diye yazdığınızda bakın zaten e, aramada bu yedinci okulu göreceksiniz ve tıklayıp içine gireceksiniz değerli kardeşlerim. Buraya katılacaksınız. Bu genel bir kanal. Bakın iki yüz elli iki abonesi var. E, bu aboneler tabii kayıt olmaları için bu kanalda yayınladığımız form örneği var. Bu formu bize mesaj olarak gönderecekler. Burada nasıl mesaj olarak formu göndereceğiniz de tarif ediliyor. İçerisinde e, kopyala yapıştır şeklinde kopyalıyorsunuz, yapıştırıyorsunuz. Göndermeden önce boşluklarını dolduruyorsunuz ve en son doldurduktan sonra gönderiyorsunuz ve bu şekilde bize formlarınız ulaşıyor. Bakın örnek e, bir form gelmiş e, Funda Aktaş Hanım'dan. E, biz bu formları değerlendirip sizleri buna göre gruplara alıyoruz. Son olarak yedi C grubu açıldı. Dediğim gibi kayıtlarını başlattık. yedi B grubuna da kayıt alacağız bu sene. yedi A mezun verdiği için yedi A'dan artık kayıt almayacağız. yedi A bir hafız mezun grubumuz. yedi B ve yedi C açıldı. Bir de hafızlığa hazırlık grubu var. Burada da otuzuncu cüz ezberlemiş kardeşlerimiz var. Yani haf-, daha önce hafızlık yapmış kardeşlerimiz var. Bunlara da bu grupta biraz daha destek verdikten sonra e, hafızlık namazlarını onlar da kıldıktan sonra Yuhafizûn programına yedi C grubunda başlayacaklar. E, anlatacaklarım bu kadar değerli kardeşlerim. E, İnşallah Hafız Okulu ve Hafize Okulu gruplarında da duyurumuz yapılıyor. Dediğim gibi bu programa katılmak için öncelikle yedinci okula katılın. Buradan da formu doldurarak bana gönderin. Burada her şey detaylı açıklandı. Ve e, inşallah bir Eylül'den önce kayıtlarınızı yapalım. Bu programa siz de dahil olun diye önemli tavsiye ediyorum değerli kardeşlerim. E, ve programımızı burada tanıtımının ikinci bölümünü tamamlamış oluyorum. Rabbim hayırlara vesile eylesin. Rabbim e, bu programı başarıyla tamamlamayı bize nasip eylesin diye duada ederek e, sizlere veda ediyorum. Görüşmek dileğiyle. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.